Çok değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde beden eğitimi ve sporun felsefesi ve amaçlarını işleyeceğiz. Beden eğitimi ve sporun temelleri dersini daha bitiremedik. Bu dersi bitirdiğimiz zaman en çok soru çıkan bir sonraki dersimiz olan takım sporlarını işleyeceğiz. Birazcık bu beden eğitimi ve sporun temelleri konusu anlamaya yönelik bir ders. İşte felsefe olsun, amaçlar olsun, hedefler olsun, bunlar da birazcık küçük bir ezber olması gerekiyor. Bir de küçük bir uyarı yapmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki bu YouTube kanalı sizler için var. Bu videoları sizler için hazırlamaktayım. Sizlerin faydalanması açısından ve ortamda YouTube aleminde çok fazla elinizde kaynak olmaması açısından bunlar size rehber niteliğinde olacak kaynaklardır. Evet, benim de faydalandığım kaynaklar mevcut. Bunlardan yararlanıyorum. Tabii ki bazı arkadaşlar iyi bildikleri için, kendilerini üst düzey gördükleri için yorumlarda kendilerine birazcık ego tatmini mi desem artık bilmiyorum. Böyle yorumlar yapabilmekteler. Yapıcı eleştiriler yaparsanız baş tacısınız. Yapıcı eleştirilere her zaman açığım. Tabii ki ben her şekilde kendimi geliştirmek isterim. Akıl akıldan üstündür diye bir laf var. Siz söyleyeceksiniz. Ben değiştireceğim, kendimi geliştireceğim. Bu işler böyle olacak. Ama gelip de kendi bilgilerinizi tatmin edebilmek açısından burada yorumlarda kendi bilgilerinizi sergileyerek bir ego tatmini söz konusu olursa ben o yorumu hiç dikkate kale almam. Artı kimseye zorla izletmiyorum ben. Burası bir özgür platform. Bu videoları çeken birçok insan var. Benim gibi KPSS videoları çeken, ben videolara başlamadan önce biraz araştırma yaptım. Gerçekten çok faydalı kanallar var. Onları da izleyebilirsiniz. Beni de izleyebilirsiniz. Hepsini izleyip harmanlayabilirsiniz. Bu çok daha güzel olur. Ama gelip de bana burada lütfen böyle saçma sapan şeyler yazmayın. Yani bu videoların hazırlanış aşamalarını görmeden, insanların emeklerini görmeden lütfen yorum yapmayalım.
Hadi be abi, hadi be abi. Hadi kardeşim ya.
Dedikten sonra ikinci konumuz olan beden eğitimi ve sporun felsefesi ve amaçlarına geçelim. Şimdi arkadaşlar, felsefe dediğimiz olay birazcık karışık ve düşünme gerektiren bir olay. Şimdi bu beden eğitiminde de bildiğiniz gibi felsefeler mevcut. Nelermiş bu felsefeler? Kısaca bakalım. Bu felsefeler ontoloji, epistemoloji, mantık, aksiyoloji, etik ve estetik. Aksiyoloji zaten etik ve estetik anlamına gelmekte. Arkadaşlar burada harf eksikliği olmuş. Bundan dolayı özür dilerim. Çünkü tek tek elle yazdığım için bunları birazcık kontrol etmede sıkıntı yaşayabiliyorum. Bu konuda sizlerden özür diliyorum, yazım hataları olduysa. Dediğimiz gibi ontoloji, epistemoloji, mantık, aksiyoloji, etik ve estetik. Şimdi ontoloji neymiş? Ontoloji dediğimiz olay arkadaşlar, varoluşun anlamı nedir? Bu soruları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü soruların şekli şu şekilde oluyor. Aşağıdaki soru felsefi düşünce eşleştirmelerden hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır şeklinde çıkmakta araştırmalara göre. Bu felsefi düşüncelerin, felsefelerin sorularını iyi öğrenmek gerek. Yani ne soruyor? Ne soruyor? Cevabı arıyor. Mesela ontoloji ne soruyormuş? Varoluşun anlamı nedir? Gerçek nedir? Beden eğitimi programlarında deneyimler nasıl olmalıdır? Bu soruları soruyormuş. Ontoloji dediğimiz olay. Epistemoloji ise bilginin doğasını inceliyormuş ve sorduğu sorular bilginin doğası nedir? Bilgiyi elde etme yöntemleri nelerdir? Doğru nedir? Fiziksel aktiviteye ilişkin bilginin geçerliliği nedir? Türünden soruları cevaplıyor. Ve bu felsefi düşünce bilginin yapısını incelerken eleştirel ve analitik yöntemler kullanmakta. Mantık dediğimiz olay zaten az çok anlarsınız. Mantık. Bir şeyin mantıklı olabilmesi için realistik olması gerekiyor. Bu da ne diyor? Bilgilerin sistemli bir şekilde incelenmesine odaklanır. Neler soruyormuş? Doğru bilgiye ulaştıracak mantıksal bilgi nedir? Mantık yöntemi nedir? Araştırmacılar ne kullanmalıdır? Gibi sorular sormakta. Aksiyoloji dediğimiz olayda aksiyolojinin iki tane basamağı var. Birisi etik, diğeri estetik. Neymiş bunlar? Bu aksiyoloji toplumdaki değerin doğasını inceliyor. Bu alanın iki uzantısı etik ve estetik. Şimdi etik neymiş? Etik dediğimiz olay. Şöyle bir düşünelim. Bir şeyin etik olması için ne olması gerekiyor? Atıyorum hackerlar var mesela. Kötü hacker da var, etik hacker da var. Etik ne oluyor? İyi demek. Yani ahlaki yönden iyi anlamına geliyor. Etik doğru ve yanlış, sorumluluk davranış standartları gibi konulara çalışıyor. Estetik ise bir şeyin estetiği nedir? Güzelliğidir. Estetik de güzellik ve sanatın doğası üzerine çalışıyor. Bu. Buradaki öğreneceğimiz şeyler bunlar. Şimdi büyük felsefelere bir değineceğiz. Çünkü beden eğitimi, egzersiz bilimleri, spor alanına etki etmiş 6 büyük felsefemiz var. Bunlara kısa kısa bakacağız, küçük küçük. Şimdi arkadaşlar idealizm dediğimiz olay, idealizm dediğimiz olay, idealizm dediğimiz olay, idealizm dediğimiz olay. İdealizmin ne olduğuna bir bakalım. İdealizm. Bir insan idealistse nedir? Bir bakalım. Bir felsefe olarak idealizm merkezi akla alıyor. Merkezinde akıl var idealistlerin.
Bu felsefeye göre idealler ve değerler çok saygındır ve evrenseldir. Yani bu felsefe idealler ve değerleri merkezine almış ve evrensel kabul etmiş. Değerler ve idealler arkadaşlar şartlara göre değişmez. Bir insan neyse odur. İdealisttir yani.
Sen kimsin?
Her şartta bir insan neyse odur. Onu söylüyor. Özelliklerine baktığımız zaman idealizmin kurucusu Platon. Aşağıdaki arkadaş gördüğünüz gibi elini şöyle yapmış. Kurucusu benim demiş arkadaşlar. Bakın benim demiş. Platon.
Sor bakalım. Niye yaptın diye sor.
Sormam la! Her soruşumda kandırırsın beni.
Şu aşağıdaki sakallı amcamız.
Evet benim.
Ve idealizm oyun öğrenciye düşünme fırsatı verir demiş. Yani beden eğitimine uyarlıyoruz bu felsefi düşünceleri. Öyle düşünelim. Oyun öğrenciye düşünme fırsatı verir demiş. Ve spor kişilik gelişimine katkı sağlar demiş. Sonrasında ise öğretmen programın öğretilmesinden sorumludur demiş. Son maddemizde ise dürüstlük, yaratıcılık ve fair play geliştirmeyi hedefler. Bu maddeleri iyi öğrenelim. Bunlar potansiyel soru niteliğindeki maddeler arkadaşlar. Realizm. Evet. Şimdi realizm. Çoğunuz biliyorsunuz realist insanlar. Nedir? Görmediği şeye inanmazlar. Gerçekçilik ön plandadır. Bakalım neymiş realizm? Realizm gerçeğe ulaşmada bilimsel yöntemleri kullanır. Zaten bir insan bilime inanmıyorsa realist olması düşünülemez. Çünkü realistler bilime dayanarak konuşurlar. Doğanın kurallarını anlamak ve akıl yürütmek bu felsefenin özellikleridir demiş. İnsanın bütüncül gelişimi önemlidir. Yani tamamen gelişimi önemlidir. Hem fiziksel hem ruhen. Ve fiziksel aktivite bunu başarmak için önemli bir role sahiptir demiş. Şimdi bunların özellikleri neymiş? Kurucusu Aristoteles. Aristo Reis. Aristo Reis kim? Şurada görmüş olduğunuz beyaz sakallı amcamız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Realizmi ben kurdum diyor zaten aşağıda. İkinci maddede ise beden eğitimci bilimsel alanları bilmek zorundadır diyor. Yani iyi bir eğitimci olabilmesi için bilimden faydalanmalıdır. Bilimsel alanları bilmek zorundadır diyor. Diğer maddede ise spor eğitimi yaşama uyum biçimidir diyor. Öbür maddemizde, son maddemizde tekrarlar öğrenmede etkilidir. Realizmin en önemli maddelerinden birisi arkadaşlar. Realizm bilimden faydalanır, bilim ise deneme yanılma yolunu seçmektedir. Biliyorsunuz deneyler yapılır, bilimde bir şey bulunduğu zaman onu bulana kadar ne kadar deneme yanılma yapılmıştır. Burada da diyor ki tekrarlar öğrenmede etkilidir diyor. Pragmatist düşünürler neler diyormuş? Bu düşünce diyor ki gerçekliğin temeli deneyimlerdir. Yani tecrübelerinizdir diyor. Yani siz gerçeğe ulaşmadaki tecrübelerinizden faydalanarak gerçeğe ulaşırsınız diyor.
Ve ne diyor devamında? Bireyler, bak burası önemli, farklı şartlarda deneyimledikleri için, bakın farklı şartlarda deneyimledikleri için gerçeklik kişiden kişiye göre değişir diyor. Yani herkesin deneyimlediği ortam aynı değildir diyor. Benim için farklıdır. Ben farklı bir ortamda deneyimlemişimdir. Senin için farklıdır. Farklı bir ortamda deneyimlemişsindir. Gerçeklik kişiden kişiye göre değişiklik gösterir. Bunu unutmayalım. Bu önemli. Bu felsefeye göre başarı belirli durum zamanda işe yarayan şeydir diyor. Yani başarı belirli zaman ve mekanlarda işe yarar diyor. Bu düşünce. Pragmatistler bunu söylüyor. Pragmatistler gerçekliğin bireysel olarak belirlendiğini düşünürler ve sosyal sorumluluğa vurgu yaparlar arkadaşlar. Bunun maddelerine baktığımız zaman kurucusu John Dewey, Dewey diye okunuyor sanırım, evet.
Dewey. Dewey.
Dewey. Şu aşağıdaki amcamız gözlüklü.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Şirin birisi. Pragmatizmi ben kurdum diyor. Gözlüklü. İkinci maddemiz diyor ki öğrenciye sunulan aktiviteler çok yönlü olmalıdır. Yani tek bir yönlü aktivite sunmayın diyor. Çok yönlü, çok yönlü geliştirici aktiviteler sunun diyor. Öbür maddesinde başarı görecelidir. Sana göre bir şey başarı olabilir ama başkalarına göre o başarı değildir. Bunu söylüyor. Fair play ön plandadır. İyi oyun yani. Sportif yönden ahlaki olmak, fair play sahibi olmak ön plandadır. Bireyin doğruyu bulabilmesi için, bakın en önemli maddesi, çok sayıda deneyim ile gerçekleşir. Yani birey doğruyu bulabilmek amacıyla çok fazla deneyim yapması gerekir. Yani tecrübe dediğimiz olay, tecrübeli olması gerekir diyor doğruyu bulabilmesi için. Ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır tabii ki. Aktiviteler öğrenci merkezli olmalıdır. Bu da önemli. Problem çözme yöntemi öğrenmede etkilidir diyor. Naturalizme bakacağımız zaman, naturalizm arkadaşlar zaten nature'dan gelir.
Sen İngilizce de biliyorsun, yabancı dil.
I call it my call it for the and call it night. The person you call.
Nature yani doğa anlamında. Doğanın kanunları ile yönetilir arkadaşlar naturalizm. Bu felsefe her bireyin büyüme seviyesinin, öğrenme gelişiminin düşünülmesinin önemini ve bireyin ihtiyaçlarına uygun deneyimlerin tasarlanmasını vurguluyor.
Öz kontrol, bireyselleştirilmiş öğrenme ve kendine karşı yarışma bu yaklaşımda önemlidir. Genelde bu felsefi düşünce bir rakip değil de kendini rakip olarak görme. Yani ulaştığın başarıyı tekrardan geçebilme, rekorunu kırabilme, yani kendini rakip olarak görebilmeyi söyleyen bir felsefe. Kurucusu kim? Tanıdık gelecektir. Jean-Jacques Rousseau. Şu aşağıdaki amcamız, gördüğünüz gibi eskilerden bir beyefendi Jean-Jacques Rousseau.
Selamünaleyküm.
Naturalizmi ben kurdum diyor. Öğrenciler yarıştırılmamalıdır. Bakın burası önemli. Dediğim gibi birbirine rakip değil. Herkes kendiyle rakip olmalıdır. Bunu söylüyor Jean-Jacques Rousseau. Öğrenciler yarıştırılmamalıdır diyor. Öğrenci her yönden hazır olduğunda ancak öğrenebilir diyor. Yani hazır olmayan bir öğrenciye siz bir şey öğretemezsiniz diyor. Hazır olduğunda zaten kendisi öğrenecektir. Oyun eğitimiyle birey kendini tanır diyor. Yani siz oyun eğitimi yaparsanız birey zaten kendini tanıyacaktır. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Kendi yeteneklerini keşfedecektir diyor. Beden eğitimi bireyi bütün olarak geliştirir diyor. Bu da aynı şekilde pragmatizmde olduğu gibi bireyi bütün olarak geliştirmek. Geçtiğimiz zaman varoluşçuluk, hümanizm ve modern eğitim felsefesi var. Modern eğitim felsefesini ayrı tutacağız. Son iki büyük felsefi düşünce kaldı. Birincisi varoluşçuluk. Varoluşçuluk nedir? Temelinde arkadaşlar insan vardır. Gerçeklik bireyin deneyimleriyle belirlenir. Bu da aynı şey gibi. Pragmatizm gibi arkadaşlar deneyim tecrübe ile diyor. Gerçeklik bireyin deneyimleriyle belirlenir. Siz bir seçim yaparsanız diyor, bu sizin dünya görüşünüzü oluşturur ve gerçeklik algınızı etkiler diyor. Yani sizin karakterinizi oturmasını sağlar. Bir seçim yaptığınızda kimisi işte dine inanmayı seçer. Kimisi inanmamayı seçer. Bu onun karakteristik yapısını oturtur ve onun dünya görüşünü oluşturur. Siyasi yönden olur. Ne bileyim spora bakış açısı olur. Kimisi Galatasaray'ı tutar, kimisi Fener'i tutar, kimisi farklı voleybol branşını sever. Hani bu onun dünya görüşünü oluşturur diyor. Bu felsefe bireyin seçim yapmak için, bakın seçim yapabilmek yani özgür iradeyi savunuyor. Düşünce özgürlüğünü ve eylemlerinin sonuçlarını kabul edebilmeyi vurgular. Yani özgür düşünceyle seçim yapabilirsiniz ama diyor bunun sonuçlarını kabul edeceksiniz. Özgürsün ama bu seçtiğinin sonuçlarını da kabul etmek zorundasın. Maddelerine baktığımız zaman kişinin seçme özgürlüğü vardır. Evet. Öğrenciye seçim yapma özgürlüğü sunan aktiviteler sunulmalıdır. Yani tek bir aktivite değil. Bunu yapacaksın değil. Seçim şansı olacak. Bu oyunun içinde öğrenci 3-4 yolu seçebilecek. Bunu söylüyor.
Oyun yaratıcılığı geliştirir. Yani sizin öyle oyunlar oynatmanız gerekiyor ki çocuğa yaratıcılığı gelişsin. Hani tek bir yol değil, 3-4 yoldan düşünebilsin çocuk. Varoluşçuluk bunu savunmakta. Öğretmen rehber rolündedir. Bakın önemli. Öğretmen rehber rolünde olmalıdır. Hümanizm. Hümanizm zaten anlayacağınız gibi nedir? Hümanist düşünceler. Yani insanı temele alan düşünceler. Ne demiş? Bu felsefe her bireyin kendi en yüksek potansiyelinde gelişimini vurgular. Yani herkesin en üst noktasına ulaşabildiği gelişimi vurgulamakta ve savunmakta. Öğrencilere birey olarak değer verme, öz saygılarını geliştirme, kişisel ve sosyal gelişimini destekleme, öz sorumluluğunu arttırma bu yaklaşımın nitelikleri arkadaşlar. Yani bu yaklaşımda siz bir eğitim verirseniz öğrencilerde bu kategorilerde, bu kriterlerde gelişme olacaktır diyor. Bireylerin hislerini, sınırlarını, amaçlarını, kapasitelerine dikkat ederek program hazırlamalılar arkadaşlar. Yani siz alışılagelmiş düz bir program değil, öğrencilerinizin ya da bireylerin kapasitelerine, hislerine, sınırlarına, neyi yapıp neyi yapamayacaklarına dikkate alarak program hazırlamanız gerekmekte. Humanizm bunu savunmakta. Bir program hazırlıyorsanız şayet bunlara dikkat etmeniz gerekmekte diyor. Modern eğitim felsefesine bakacağız. Modern eğitim felsefesinde gene bu John abimiz aşağıda gördüğünüz gibi yine ben diye gülümsemiş.
Selamünaleyküm.
John abimiz bu hareketin lideri. Modern eğitim felsefesi dediğimiz olay, hani biz her zaman Avrupa'nın eğitim sistemine çok özeniriz. İşte ya kardeşim Avrupa'da çok iyi ya. Hani çocuk ta küçüklükten spora yönlendiriliyor. Hani ne seçmek istiyorsa özgür seçiyor. Beden eğitimi çok iyi. Orada dersler çok iyi. İşte bunun temelini oluşturan, Avrupa'daki eğitim sisteminin temelini oluşturan kişi modern eğitim felsefesinin önderliğini yapmış John abimiz. John abimiz Amerika'daki eğitim sistemini değiştirmiştir. Yani diyor ki akıl için değil bütün olarak gelişim sağlanmaktadır. Yani teorik eğitimler tabii ki olmalı ama bedensel eğitimler de fiziksel eğitimler de yapılmalıdır ki ikisi aynı anda gelişsin, ortak paydada buluşsunlar ki çocukta bir toplu gelişim olsun. Aynı şekilde imrendiğimiz şekilde çocuklar gelişsin. Neden Avrupa'daki eğitimi işte biz övüyoruz? Çünkü çocuklar gayet istediği mesleklere yönelebiliyorlar. İstediği şeyleri seçebiliyorlar. Kimisi sanatı seçiyor, kimisi sporu seçiyor. Kimisi hem spor yaparak hem mühendis olabiliyor. Yani bunlar alışkanlık. Bunun temelini atan kişi de John abimiz. Gördüğünüz gibi sol alttaki abimiz atmış bunun temellerini.
Beden ile akıl ilişkisi var. Beden ile akıl ilişkisine geçmeden önce arkadaşlar bir dinlenin gelin. Kısa bir ara verelim. Yoruldunuz. Birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölümde görüşmek üzere.